Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün araba bir geçerse. Neyse ben konuşayım. PENDİKSPOR Serik Spor maçına gidiyoruz. Yani öyle. Hava bugün bulutlu ama güzel hava bence. <laughs> Öyle. Güzel bir vlog yani her zamanki gibi. Arkadaşlar ben birden kendimi yanlış yine sevinmişim. Kartal'da buldum. Şimdi Pendik nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Şimdi Pendik Kadıköy minibüsleri var. Ama nasıl, kaçta, ne yapılıyor, ne oluyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Yağmur da yağmış, yağmış, <laughs> yağmış. Öyle yani. Nereden kalkıyor bu? Allah'ım kayboldum ya. Gel şimdi. Oh. Ay. Aa, küfür ettim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben şu an ne dediğimi bilmiyorum ki. Ne yaptım da bilmiyorum. Bayağıdır bekliyorum abi. Gelmiyor. Yeter ha. Sıkacağım beni işte Allah yeter ya. Artık yarım, yani yarım saat oldu. Gelmedi yeter. Of. Ben niye Marmara'ya kaldım gene ya. Of. Burada indim. Hoppa. Lise Park'a gideceğim. Semih'i alacağım. Onunla beraber geçeceğiz. İşte bir şey yapacağız ya. Öyle. Sıkıldım hayattan ya. Oraya şimdi Lise Park'a gidince oradan kortej kalk... Ka Ezra, konuşamadım. Ee, oradan şey kalkacakmış. <clears throat> Allah'ım çok kalabalık. Öyle işte kalkacakmış, oraya gideceğim. Ama katılmayacağım. Hadi bakayım. <laughs> Doldurdum yine sana bu gözleri. <laughs> Ağzıma takıldı ya şarkı. Ya bu arada Lise Park da yani uzak değil ya aslında. Hemen geçeceğim. Şey alacağım. Semih'i. Geçeceğiz öyle stadın o tarafa. Lise Park'tayım. Semih'i bekliyorum. Semih gelsin. Beni çağırıyor buraya. Kendisi yok. Ay ben bu Semih'ten harbi çok büyük şikayetçiyim. Ben stadının aşağısında bir yer var. Oradayız. Öyle. Semih kuzey kale arkasındaymış. Allah'ım o zaman oldu. <laughs> Öyle ya. Evet ya. Çekirdek sardı. Neredeler Akif?
Buraya geldiler, sustular ama.
Yemin ederim. Aa, Veli Baba yazıyor. Veli Baba mı yapmış korteji?
Veli babam var mı?
Ön farklı arka farklı <laughs> söylüyor.
Bağımlılık yaptı. Bakamıyorum. Şimdi stadyuma geçiyorum. Bakamıyorum harbi.
Evet, atkılar, bayraklar, bandajlar, örgüler, şallar, formalar.
Aa. <laughs> Geldik. İki katlı olsaydı stadyum daha güzel olurdu ya. Ama buna da şükür. Geldim öyle geçeceğim yani. Ay çekirdek çitliyorum ya. Of. Tribüne geldim. Efendim? Evet.
Aa, bir tane gelmiş onlardan.
Oha. Ses yankılanıyor.
Onlardan bir tane gelmiş.
Nasıl?
Bir tane gelmiş onlardan.
Bir kişi mi?
Evet.
Yazık ya. Bana çok güzel yankı yapıyor bence.
Güzel ses var.
Sanki hoparlörden açılıyormuş gibi. Adamın götünü çekiyorum ya. Çok kötü hissettim. Bu maçı alın. Lay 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 lay. Biz de inandık. Siz de inanın. Serikspor'dan sadece Emrecan Terzeci'yi tanıyorum. Başka kimse yok. O da maçta yok galiba.
Nasıl oradan? <laughs> Şurası hemen hocam yeri sokayım. Hiç görünmedin ya gerizekalı. Anne Fiko her zamanki yerinde. Yürekte, kalplerde, bu alemde kral biziz bak işte. Kendim, bak işte. Anne Fiko her zamanki yerinde. <laughs> Çok iyi ya. Dik spor, saldır seni, kupaları kaldır sana Pendik Spor. Saldır sana, saldır sana, saldır sana Pendik Spor. Bizim için. Semih bana elini bırakmış. Ben tribüne nasıl gideceğim şimdi? Semih ya. Oluşun dert, olmayışın dert. Ne yapacağım ben ya? Dik Spor. <laughs> Kupaları kaldır sana Pendik. Gol gol Pendik gol gol gol. Aa Pendik. Haydi bastır Pendik. Ölümüne Pendik. Pendik gol gol gol. Pendik gol gol gol. O Pendik de fazla söyleyince Pendik gibi oluyor. <laughs> Umarım duyulma, duyulmamıştır. Pendik gol gol gol. Pendik. Bak işte. Bak ne bir gol. Kalplerde. Ay
Senin yüzünden oldu.
Ben, ben yapmadım. Siz yaptınız. Her zamanki yerinde. Söyle. Söyle. Her ne bir gol her zamanki. Pendim. Oo gitti tribün. Kim attı golü?
Görmedim ki. Senin yüzünden.
Allah Allah. Görsen ne değişecek? Oyuncuyu biliyor musun? Duysam ne alaka, ne değişecek ki? Lan? Ben de mi kalkayım? Ben niye kalkıyorum? Niye kalkayım ya? Niye kalkayım? Abim dalacak ya. <laughs> Ben Kartal çocuğuyum. <laughs> Kartal'da yaşıyorum. Yine de mi kalkayım? Ayağa kalk! Ayağa kalk! Adam ayakta yürüyor. Gelmiş ayağa kalkıyorum. İki, üç. Sen bizim. Aşk bizim. Lay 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 lay. Çocuğu zorlasın.
Bizim fotoğrafımızı çeksene bunlar.
Dur gel. Oo, kafamız çok güzel. Ne seni Kasımpaşa, Pendiyim aşık sana, Pendiyim anla sana. Oh, tiyatromuz çok güzel. Nefsene Kasımpaşa, kendini bulaşık sana, Pendiyim anla sana. Oh, benim yanıma gidecek. Ben Oktay Delibaş'ın yanına gidiyorum. Ah. Ay, oğlum çok sıkı bak yer lan. Pendiyim Allah sana.
Sen yine geldin mi lan?
Oh, zıpla. Kafamız çok güzel. Sıkıldım.
Anlıyorum.
Ya git ya. Böyle bahset. <laughs> Ben bulaşık kaptığım gibi kaçıyorum. Soygun bu. Bu bir soygundur. Çok güzel. Bulaşık sana. Şey yapıyoruz. Abim ısmarladı. Kesene bereketin yok. <laughs> İlk yarı bitti. Biz de burada dedikodu yapıyoruz çay eşliğinde. Çekirdek olmalıydı ya. Şu.
Türbün oğlum burası, ne çekirdeği?
Güzel tribün.
Evet.
Ya <laughs> salak mısın ya? Salak mısın ya? Ya yere düştüm zaten. Ver şu şeyi. Ver şunu. Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Ya benim o, benim o, vermesin. Benim. Çakma.
Buyurun.
Ya.
Hayırlı mı lan benim? Dur.
Ver ya, bana ne, parasını veriyorsun o zaman.
Verdim ya.
Vermedin. Parasını veriyorum. Ya zaten yere düştüm, ayağım acıyor. <laughs>
İyi oldu canım.
Yemin ederim ayağım çok kötü düştü.
Çok mu kötü düştü? Bana ne?
Çok şerefsizim.
Oğlum vurma.
Canım acıyor. Ya ya senin yüzünden ya. Of. Şikayet edeceğim seni, bekle. Göreceksin. Uzaktı, benim suçum değil, neyse. İkinci yarı başlıyor öyle. Bak bu Semih. El salla. Abone olsunlar.
Abone olmayın. Engelleyin bunu.
Engelli arkadaşımız, ona bağış topluyoruz. Her beğeni ona bir yüz lira arkadaşlar. <laughs>
Oğlum bak. Aa, gol mü oldu lan?
Başladı. Manyak. Ya Pendik spor maçındayız, buradayız. Gelmiş diyorsun gol mü oldu? İkinci yarı başladı.
Abone olmayı unutmayın. Like at.
Aha aslan abim. Nerede bastır sensin? Na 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 na. Abi koskoca tribünde bir kişi var, görüyor musun? Koskoca tribünde bir kişi var.
Yok lan, onlar da var ya.
Onlar polis kral.
Polis mi?
Az kaldı, boş ver. Bak işte. Aa. Yürekte, kalplerde, mahallede kral biziz bak işte. Kendi.
Hadi bakalım. Neyse acaba? En büyük Pendik.
İstersen ister benden, istersen ortayı götür beni.
Spor ne istersen iste benden. İstersen. Abi ne diyorsun? Abi neysin sen? Neysin sen? Neysin sen?
Oğlum ne yapsın lan? Sen kaç yaşındasın?
on beş yaşındayım ben.
on beş mi?
PendikSpor ne istersen iste benden. İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. İstersen eğlenelim davullarla zurnalarla. Lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay lay la la lay. Şampiyon. Lay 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 la la lay la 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 lay. Şampiyon. Lay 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 lay. Çıksın yan taraf, yan taraf, yan taraf. Şampiyon. La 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 lay lay.
Çek şimdi çek, ortanın bahçesini sikiyorsun.
Şampiyon.
Hep beraber.
Şampiyon.
Vay Allahsızlar. Oyun Allah'ınız nerede?
Şampiyon.
Lan tarafı Allah'a yok.
Şampiyon. Şampiyon. Oh! Protokolün ilk defa bu kadar ses çıkardığını duydum.
Erkek gibi.
La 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 la. La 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 la. Şampiyon! Abi niye Allahsız diyorsun? Ne yaşadım ben? La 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 lay la la lay la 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 lay. Şampiyon!
Erkek gibi.
Şampiyon! Abi ver istersen. Şampiyon!
Kırmızı. Şampiyon.
Kızıl.
Ha. Kırmızı diyorlar. Kızıl. Şampiyon. Kırmızı. Şampiyon. Aa kafam. Hangi göz vurdu? İnadına <laughs> Bütün bunları da çekiyorum.
Çatımızı yap, götümüzden sik bizi. Of evet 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 amına koyayım.
Abi gol geliyor. Gol geliyor.
Bak. Vur.
Ananı.
üç sıfır zaten neyin şeyini yaptınız? Ya tırnağım kırılmış ya.
Aa.
<laughs> Evet. Tırnak önemli bir şey.
Dur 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 sen çalma.
Şampiyon. Ay pardon kanka. Beyaz. Beyaz. Bir pendik dedi. Şampiyon. Pendik. Kızıl. Beyaz. Şampiyon.
Hu yok mu ya hu?
Aya. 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 Kolum ağrıdı. Bu dünyada Pendik Spor, sen çok yaşa. Diyorsam olmuyor bu kaçıncı ayrılık akşamı burada ne vardı? Tamam öyle olsun neydi? Çekmem. Ayrılık akşamı var.
Elim ağrıdı. Elim ağrıdı.
Kolum ağrıdı. E yok. Vur. Vur. Ah be.
Ayağını sikeceğim ya ben bunu. Hadi isteyin yok.
Ay.
Bruno Fernandes.
Rafa Silva olsaydı atardım. Hatta Rafa Silva. Çatı istiyorum. Çatı istiyorum. Çatı istiyorum. Sana şarkılar yazdım. Bu gece ölmek istedim. Sen benim olmak istedim. Karanlığı elimde dönmek istedim. Çok istedim bu gece kendimi Abi, ne diyorsun? Duymadım. Pendik. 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 Lay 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 lay. Pendik Spor'sun bizim canımız, siyahlı beyaz akar kanımız, seviyoruz seni canımızdan. Pendik Spor'sun. Lay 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 lay. Bizim canımız.
Hep böyle oynayın, götümüzü verelim. Hep böyle oynayın, götümüzü verelim.
Şampiyon yap bizi.
Geliyorlar. Güzel videonun daha sonundayız. dört sıfır çok güzel bir maç oldu bence. Öyle.